Merhaba Teen Wolf ailesi. Bugün sizlerle bilgi amaçlı sohbet etmek istiyorum. Dikkatli dinleyin lütfen. Arkadaşlar, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Teen Wolf videosunun altına sürekli yorum geliyor. Teen Wolf yedinci sezon geldi. Abi bilgin var mı? altı Ocak'ta geliyor. Yorumlarını görüyorum. Arkadaşlar biliyorum hepimiz Teen Wolf'u çok özledik. Ve çok seviyoruz. Bir kısım Teen Wolf ile gençlik döneminde tanıştı. Bir kısım şu an izliyor ve biteceği için çok üzülüyor. Fakat söylemem gerekirse ortalıkta dönen videolar fan-made yapımı ürünler. Ayrıca bunu konu başlıklarında belirtmeden clickbait başlıklarla insanların duygularıyla oynuyorlar. Ben Teen Wolf hakkında en ufacık bir kıvılcım olursa, ciddi bir haber alırsam bunu sizinle paylaşırım. Bunun sözünü size veriyorum. İnsanların sizin duygularınızla oynamasına izin vermeyin. Biliyorum hepiniz istiyor ve özlüyorsunuz ama üzgünüm. Videolar fake. Benim yaptığımı yapın. Çok özlediğiniz zaman sezon biri açın ya da fark etmez hangi sezon olacağı. Açın ve bir bölüm izleyin. Özleminizi giderin. Gerçekten biraz etkili oluyor. Sanki ilk izlediğiniz döneme gidiyorsunuz. Zamanda yolculuk yapıyor hissi oluşuyor. Gerçekten dalga geçmiyorum. Scott'ı ilk gördüğünüzde, hatta Allison'ı gerçekten duygulanıyorsunuz. Stilinski hep troll zaten. Lydia, Stilinski ve Scott'ı ben de çok özledim. Ama durum bu. Birinci sezonu açın ve hiç olmamış gibi oturup izleyin. Birinci ve ikinci bölümü izledikten sonra bir süre sizi idare edecektir. Belki o sürede bir haber çıkar ve biz de bu haberin peşine bizim sürümüzde takılırız. Şimdi sizi ısırıp kurt adama dönüştürmeden önce gidin ve Teen Wolf'u tekrardan izlemeye başlayın. Tekrardan izledikten sonra ne hissettiğinizi benimle paylaşın. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Video ve kanal hoşunuza gittiyse abone olarak ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.